Eskiler derler ya, pastırma sıcağı gibi.
Buz vallahi buz. İliklerime kadar dondum.
Oğlum iliklerine kadar ısınırsın. Senin gözün donmuştur. <laughs> Nesi varmış bunun, gayet sağlıklı işte.
Ula vidaları gevşemiş. Sallanıyormuş oturunca.
Bakayım. Oo gitmiş oğlum, vidayla olmaz bu, çakmak lazım.
Ah ulan ah, şimdi sivilde olacaktım.
Ne yapardın bakayım Cemal?
Oo bir sürü şey. Ormanda böyle ağaçların altında otururdum. Arkadaşlarımla sohbet ederdim. Hiçbir şey yapmazdım yani.
Ulan işte ağaç. İşte altındasın. İşte benimle sohbet ediyorsun. Hiçbir şey de yapmıyorsun, ben yapıyorum.
Ama sivil değilik.
Ha kıyafet battı demek. Oğlum kışlık kamuflaj battı sana ha. Lan senin sivilliğin de askerliğinden farklı değilmiş babacan. Hay senin gibi hıçkırığa be. Çekil şuradan be, çekil.
Uy. Aa, hastaya bak ula. Muallimle oturuyor.
En çok kereviz çorbasını severim ben. Annem çok güzel yapar. Ama babam sevmiyor.
Enteresan. Benim de babam çok sever ama annem yapmaz.
Aa!
Evet.
Şş, oğlum. Bak Aztek bir türlü taarruza geçemiyor. Destek kuvvet göndermek lazım ona. <laughs>
Bırak gıcık herifi. İnşallah kimse yüz vermez. İnşallah evlenemez. İnşallah kendi gibi kil çocukları olmaz.
Hop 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 hop, ne yaptın babacan ya? Oğlum motora bağladın, seri halde beddua üretiyorsun ha.
Biz de böyle uşağım. Sevmiyorum bu herifi.
Ya oğlum ben de pek böyle haz etmiyorum aslında ama hani bugün iyi kurtardı beni be. Ha? Bak diyetini ödemek lazım. Tut, tut lan, tut tut. Bak seyret. Hamza Deli Pınar Erzurum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Emredin komutanım.
Neyi emredeyim?
Emredin. Emirlerinizi yerine getirdiğimi bildireyim komutanım. Şş.
Ne emri?
Hani demiştiniz ya komutanım. Hani vardı ya. Gizli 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 operasyon. Gerçi bu iş çok küçük. Yani şuncacık işi Asteğmen'e vermeyin. Ayıptır dedim. Ama işte...
Ne diyorsun sen Hamza?
Anladım.
Konuşmayalım burada diyorsunuz. Tabii gizli. Gizli operasyon tabii.
Hı?
Bu arada helikopter geldi. Ama siz rahatınıza bakın. Biz motoru stop ettik. O fırfır da sakinledi, bekliyor. Öyle duruyor kendi halinde.
Operasyona gideceksiniz. Tutmayayım sizi. Daha boya falan da süreceksiniz. Hı? Sürüyorsunuz değil mi?
Bazen.
Aa yok canım. Vallahi komutanım diye söylemiyorum ama hani kendisinde doğal bir kamuflaj yeteneği var. Kızarıp bozarıyor, çevreye uyum sağlıyor. <laughs> Yani boyaya gerek kalmıyor haliyle. Hani nasıl yaptığınızı anlatacaktınız komutanım. Söz vermiştiniz. Oo, yani.
Anlatırım bir ara Hamza. Bak, şimdi meşgulüm.
Ah, neredeyse akşam olmuş. Ben müsaadenizi rica edeyim. Siz de bir an önce gidin. Helikopter boşuna beklemesin.
Önemi yok. Yarın yine gelecek misiniz?
Bilmem. Hep ben geliyorum. Bir gün de siz gelin ama.
Ne demek? Tabii.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Güle güle. Sağlıcakla.
İyi akşamlar.
Sende de ne cevherler varmış Hamza. Helikopter filan. Aferin.
Sağ olun komutanım.
Allah! Manyak herif.
Çok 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 çok.